Selamun aleyküm ruh parçam. Hoş geldin. Bugün birlikte kalbimizin en derin yerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Belki uzun zamandır orada bekleyen bir sesi duyacaksın. Belki de hiç fark etmediğin ama hep var olan bir çağrıyı. İbn Arabi der ki, her insan Allah'ın bir ismine aynadır. Ama o ismi çoğu zaman duymayız. Ta ki bir gün içimizdeki çağrıya kulak verene kadar. İşte bugün tam da o sesi dinlemeye geldik. Sana ait olan esmayı, ruhunun derinliklerinde yankılanan, hayatını şekillendiren ama çoğu zaman adını bile koyamadığın o ilahi ismi hatırlamaya. Peki nedir bu esma meselesi? Her birimiz Allah'ın doksan dokuz güzel isminden birine ayna oluruz. O isim bizim yaratılış kodumuz gibi, İçimizde hep onun yankısı vardır. Ama bu sadece bilgiyle anlaşılmaz, hissedilir, yaşanır ve sonunda teslim olunur. Kimi insan merhametiyle Er-Rahman'dır. Kimi adaletiyle El-Adil'dir. Kimi derin sevgisiyle El-Vedüd, kimi ise sabrıyla Es-Sabur olur. Ama işin sırrı şu: bu isim sadece nuruyla değil gölgesiyle de bizdedir. Mesela eğer El-Vedud ismiyle yaratıldıysan, sevgiyi koşulsuz vermek senin doğanda vardır. Ama aynı zamanda en çok sevilmemekle sınanırsın. İşte o zaman o ismin hem aydınlık hem karanlık yönüyle karşılaşırsın. Haydi şimdi kendine birkaç soru sor. Hayatında en çok tekrar eden sınav ne? Hangi duygular seni en derin yerinden yakalıyor? Hep dönüp dolaşıp aynı yerden mi inciniyorsun? Belki de bu olaylar sana bir şey söylüyordur. Belki de içindeki esmanın sesi o olayların içinde yankılanıyordur. Gel şimdi derin bir nefes al ve içinden şu duayı fısılda. Ya Rabbi, kendi esmama layık olmayı öğret. Onunla yaşamayı, onunla sevmeyi, onunla affetmeyi beni bana hatırlat Ya Rabbi. Unutma, bu yolculuk bir arayış değil, bir hatırlayıştır. Çünkü o isim senin içinde zaten var. Sadece ona kulak vermen yeterli.
Bir sonraki bölümde Esma'nı bulmanın yedi yolundan bahsedeceğiz. Hem ilham verici hem de içe yöneltici bir yol haritası seni bekliyor. Benimle olduğun için teşekkür ederim. Seninle birlikte senden önce kalbine yazılmış o isme dönüyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esselam.